Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine Talking Tom Friends'in ormanına geldik arkadaşlar. Bugün yine oyununu oynayacağız. Bakın şu anda saat size göstereyim. Saat şu anda 3.30 oldu. Yaklaşık yarım saattir buradayız. Ancak kayıda falan başlayabildik. Bugün yine bu ormana geldik arkadaşlar. Ormanı kanki şöyle göstersene bakın. Arkadaşlar en son ormana geldiğimizde çitler böyle değildi. Bu çitleri uzatmışlar, biraz daha büyütmüşler ve garip bir şey olmuş. Buraya şimdi gene gireceğiz arkadaşlar ama önce oyunu oynayacağız. Ama oyunu arabada oynamayı planlıyorum çünkü etraf çok sesli ve sesimi alamayabilirsiniz. Bir de insanları rahatsız etmek istemiyorum. Gerçi çok yakında insan yok ama gene de insanları rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Neyse, hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız, daha çok bu şekilde ormanlara gelmemi istiyorsanız gece saatlerinde bakın gece 3'te. Bugün yine yanıma Eren'i aldım arkadaşlar. Tek başıma gitmiştim bir önceki videoda hatırlıyorsanız. O gün çok korkmuştum. <laughs> O yüzden yanıma birini daha alma kararı almıştım biliyorsunuz. Eren'i tekrar çağırdım. Her neyse, daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ve ben sizin için videomuzu, oyunu açarken, çünkü oyun en son kaldığı yerden devam edecek arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bir şekilde bizi basmıştı. Bakalım bu sefer de basacak mı, böyle her an etraftan çıkacak gibi. Kanka buradan baksan büyük büyük ağaçlar var etraflarında. Bakalım Tom yine bizi böyle bir anda etraftan basacak mı arkadaşlar? Neyse, ben videomuza başlarken dediğim gibi aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı hala takip etmeseniz, takip ederseniz gerçekten çok sevinirim dostlarım. Fazla tutmayın. Videoyu beğendiğinize göre beğenmişsinizdir herhalde ve kanalıma abone olmadıysanız olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. <laughs> Arabanın farlarını yakmayı unuttuk gözüm. Ulan yüzüm net çıksın diye farları yakacaktık, unuttum. Neyse. Beni çek. <laughs> Evet dostlarım, şimdi yine arabamıza geldik.
Kapıyı kapatıyorum.
Şimdi etraf biliyorsunuz biraz korkunç oluyor. Yine klimayı yakmam lazım. Klimayı çalıştırmam lazım. Yoksa çok sıcak oluyor arkadaşlar. Şöyle bir klimayı çalıştıralım. Tamam, klimamızı çalıştırdık. Şimdi yine oyunumuzu oynayarak başlayacağız arkadaşlar. Bakın şimdi önce bir şöyle telefonumu bir açayım arkadaşlar. Şöyle hop açtım. Bulalım arkadaşlar. Sonra direkt oyuna giriş yapacağım. Ardından bakalım başımıza neler gelecek. Aynen. Oyun en son oynadığım gibi duruyor arkadaşlar. Oyunu bir de bak öğrendim bu arada telefonu, bak artık ses kısmayı biliyorum. Önceden ekranı kilitliyordum ama artık biliyorum. Neyse, ekran kaydını bir başlatayım arkadaşlar şuradan. Evet dostlarım, şu anda oyuna geldik. Evet, oyunda dediğim gibi en son videoda oynadım zaten. Onun dışında bir daha bu oyunu oynamadım. Zaten videoyu çekeli de 3-4 gün oldu. Tam hatırlamıyorum kaç gün olduğunu ama siz yorumlara... Aha! Hank de gelmiş lan. Bir önceki videoda Hank yoktu. Bak bak. Artık Hank de burada arkadaşlar. Bir önceki videomda biliyorsunuz Hank'i bulmak için ormana gitmiştim. Ama ormanda Hank'i bulamamıştım. Neyse, bugün gene Hank'i bulduk. Yani bu sefer Hank var. Angela var, bir de Tom var. Bakalım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bir önceki videomda ve bundan önceki videoda bahsetmiştim arkadaşlar. Burada bu Talking Friends'lerde bir tane katil var arkadaşlar. Ama katilin kim olduğu belli değil. Şimdi Angela acıkmış. Angela'ya bir karnını doyuralım. Şöyle bir arabayı çalıştıralım. Angela'nın bir karnını doyuralım arkadaşlar. Şöyle Angela acıkmış. Angela biber mi yedirsek? Angela biber yedirsek ne olacak? Ağzı yanacak mı acaba? Aynen öyle oldu. Sesini de biraz açayım hatta. Şöyle siz de duyun arkadaşlar. Allah. Tamam. Şimdi Angela yemeğimizi yedirdik. Ne oluyor lan? Reklamlar çıktı. Angela sanırım doymuştu. Şimdi Angela'nın duşa ihtiyacı varmış. Angela'yı duşa attım. Tamam, Angela duşta takılıyor. Hank'in tuvalete gitmesi lazımmış. Ben bunlara bayağı bakıcılık yapıyorum şu an. Tom, senin neye ihtiyacın var? Bak.
Tom'un hiçbir şeye ihtiyacı yok arkadaşlar. Tom gayet iyi durumda şu an. Tamam. Tom madem iyi durumda, Tom takılsın. Şurada oyun oynasın. Havuza. Tamam. Tom'u da havuza attım arkadaşlar. Şimdi hepsinin bir işi var. Şimdi burada bildiğim kadarıyla bir Talking Ben eksik. Talking Ginger eksik. Bunlar ne zaman gelecek? Gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ne zaman geleceklerine dair. Onları yoruma yazarsanız ne zaman bunlar gelecek? Hani çünkü dediğim gibi Talking neydi lan bunun adı? Hank'in geldiğinden bile haberim yoktu. Yani oyuna girince fark ettim. Acaba... Ama burada çöp var lan. Bu çöp niye var? Neyse. Şimdi hepsinin bir işi var. Biz ne yapalım o sırada? Biz de o sırada bunları bekleyelim. Siz de o sırada videoyu hala beğenmeseniz dostlarım, videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Biz de o sırada bunları bekliyoruz şu an. Evet. Bunları beklemekle uğraşıyoruz. <laughs> Bunları bekleyeceğiz mi böyle? Biri tuvalette, biri banyoda, biri havuzda. Herkes keyfinde birader. Biz de bekliyoruz. İyi tamam, bekleyelim hadi. Ona çıktım. Tamam. Reklamlardan çıktık arkadaşlar. Şimdi Tom'un eğlencesi bitti. O bu ne lan? Bu nereye? Ana. Yapboz mu? Bu ne lan? Hank benden bir şey istedi ama ne istediğine dair hiçbir fikrim yok. Bu arada Tom da acıkmış. Hank oyun oynamak istiyormuş. Tamam, bir tür oyuncak verdik ona. Ve o şu an oyun oynuyor. Tamam. O zaman Angela da yeri süpürmek mi istiyor? Ha, Angela temizlik yapacak. Tamam, zaten birinin temizlik yapması lazımdı arkadaşlar. Bu da yemek yiyecekmiş. Tamam. Tom'a da pizza yedirelim. Bir tane de patates yedirelim. Sanırım doyar artık. Şöyle ikisini. Bu ne lan? Ha! Burada bir şeyleri mixleyebiliyoruz arkadaşlar. Tamam, karıştırdım. Muzla neyi karıştırdım lan? Muzla dondurma mıydı? Muzla dondurmayı karıştırdım sanırım. Burada milkshake yaptım. Tamam, bunu da ye. Bakalım beğenecek mi? <laughs> Sanırım beğenmedi arkadaşlar. Bilmiyorum. Ne yapmak istediğini gerçekten anlamadım ama sanırım beğenmedi. Neyse. Şimdi Tom kaykaya binmek istiyormuş. Hadi bin bakalım. Bin. Bin. Tamam. Tom'u da kaykaya bindirdim. Yine herkesin bir görevi var. Tamam. Bu oyunu bitirdi. Otobüsümüz doldu mu? Otobüsümüz sanırım dolmadı arkadaşlar. Reklam izle diyor. Ben reklam izlemeye karşıyım. Ben reklam meklam izleyemiyorum. Videodayken reklam izlemiyorum arkadaşlar. Tamam. Bu etrafı temizliyor. Bu kaykayla takılıyor. Bu da boş. Bununla biz oyun oynuyoruz. Bununla ben nasıl oyun oynayacağım ki? Yok lan, yemek yemeyeceksin sen. Yürü. Seninle işimiz var. Bunu ne yapsam ki? Bu... Ulan şöyle buralarda bir yerlerde oyun oynuyordum ben. Bir dakika. Bunu kaleye sokup ben buna gol atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bir götüreyim bakayım şöyle. Hop. Kale diğer tarafta mıydı? Hayır ya. Bakayım. Yok, kale diye bir şey yokmuş ki. Ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Bunları ben kaleye sokup gol atıyordum arkadaşlar. Bunlara şut çekiyordum ama. Allah Allah. Bunu ben yanlışlıkla kum havuzuna koymuşum arkadaşlar. Şu an kum havuzunda takılıyor. Tamam. Kum havuzunda takılsın bakalım. Tamam. Başka yapmamız gereken bir şey var mı? Şöyle bakalım. Angela burada. Tom. Aa, Tom. Tom'un da görevi bitmiş. Oğlum şu otobüs puanı da olsa da otobüsle bir yerlere... Aa, bu ne? Heh, sanırım... Aa, bir şeyler oluyor. Ya ben bu oyunu çözemedim arkadaşlar. Ben bayağıdır Tom oyununu oynuyorum. Yani
Oğlum dur.
Ne yaptın lan? <laughs> Teknik bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son Tom böyle bir şeyler yapıyordu. Tamam bunu... Aa, 500 tane şey geldi kanki. Otobüs kartı geldi. Tamam o zaman. Tamam, otobüs puanımız doldu arkadaşlar. Artık otobüs puanıyla şu an bir yerlere gidebiliriz. Tamam, bindik. Tamam, otobüse bindik. Şimdi burada çeşit çeşit yerler var. Futbol sanırım bir saha, yani futbol malzemeleri satan yer var. Ressam yerleri satan yer var. Yemek var, yapboz var. Bir de park var. Acaba nereye gitsek? Aklından bir sayı tut lan 10'a kadar.
Hemen hızlı.
Tuttum.
Ha, tam söylemen <laughs> lazım. Söylesene oğlum.
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, oyun parkına gidiyoruz arkadaşlar. Tamamen rastgele bu arada oyun parkına geldik. Şimdi hepsini açacağım. Peynir. Kardeşim 3 tane peynir. Hayırlı olsun. 3, 7, 70 tane altın. Bir tane kart çıktı. Kart paketi çıktı daha doğrusu. Bir tane şırınga çıktı, tamam. Ya bunların şu an ne işe yaradığını bilmiyorum. Belki çok nadir şeyler çıkmış olabilir ama pek nadire de benzemiyorlar.
Şarj yok kanka. Kırmızı yanıp sönüyor.
Bir daha. Arabadan çıkana kadar devam. Hadi dayan. Gimbal'ın şarjı bitiyor arkadaşlar. Dayanmamız lazım. Tamam. Bir şeyler çıkarttım bu arada az önce ama ne çıkarttığıma dair en ufak bir fikrim bile yok arkadaşlar. Kanki yani kimsenin geldiği yok aslında. Bir çıksak mı etrafa, baksak mı ya? Bir etrafa bakalım mı? Hadi bakalım. Kaydı bir durduruyorum arkadaşlar. Tamam, kaydı durdurdum. Bakın oyundan da şöyle çıkıyorum. Saatimiz de kaç olmuş? 3.36 olmuş arkadaşlar. Şu an şöyle göstereyim kanki. Saatimiz de şu an 3.36 olmuş arkadaşlar. Biraz şöyle arabanın dışına çıkmak istiyorum. Böyle etrafta ormana doğru gitmek istiyorum. Çünkü etrafta kimse yok arkadaşlar. Şöyle ışıklarımızı söndürelim. Sonra akü bitiyor. Uğraşmayalım. Çık kanki direkt. Telefonu da yanıma alayım. Flaşını açarım ben. Arkadaşlar flaşımızı açtım. Şimdi ormana doğru gideceğim. Kanki yakın çekim al. Sesimi almıyor bazen. Şimdi orman bu tarafta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Araba kilitledik mi lan? Şimdi geldiğimizde <laughs> araba burada olmaz. Şimdi uğraşmayalım bile, tamam mı?
Plakayı şey yap kanka.
Aynen. Eyvah! Plakayı blurlamam lazım. Dur, arabalar geçiyor lan. Oğlum buradan niye bu kadar araba geçiyor? Tamam. Şimdi arabalar, merhaba. Arabaların yanından geçelim arkadaşlar. Şimdi ormana doğru gireceğiz ve bakalım ormanda başımıza neler gelecek. Hangi orman girebileceğin ne önemli, dikkat et bak.
<laughs> Ya.
<laughs> Şöyle girelim bakalım. Böyle hop. Gel kanki. Tek başıma girmek istemiyorum. Şuradan atlayıver. Şuradan çevir ver. Merhaba. Arkadaşlar siz de o sırada like atın lan. Ayıp ediyorsunuz ha. Valla. Gel kanki şuradan hop atlayalım. Şimdi oğlum gece gece bu ormana girmek hiç mantıklı değil ya. Baksana kanki. Oğlum arabalar falan geçiyor ama arkadaşlar burası bir çevre yolu gibi böyle. Çok az araba geçiyor. Kanki orman gözüküyor mu? Bak ağaçlar mağaçlar. Şimdi buradan girebileceğimiz bir yol bulmamız lazım derken buldum arkadaşlar. Ormanın yolu burada. Şimdi buradan bir girelim bakalım. Şöyle bir içeri girelim. Oğlum burası çok büyük lan.
Hoppala.
Bir daha açalım. Basılı tut. Bırak. Tamam. Oğlum orman gerçekten çok büyük arkadaşlar. Şu an sesim yankı yapıyor. Oğlum tam şeye basmışım lan. Şu an sesim yankı yapıyor ama ona rağmen etrafta gerçekten hiçbir şey gözükmüyor kanka. Şu an gözüküyor mu?
Kanka simsiyah, sadece sen varsın.
Sadece ben gözüküyorum değil mi? Oğlum yok ki öyle bir ışık kaynağı yok arkadaşlar. Böyle yani çok lümenli bir şey. Lümen değil mi lan ışığın şeyi? Çok fazla lümene sahip olan bir el feneri lazım bize. Öyle bir şey de çok pahalı oluyor. Bilmiyorum, ileride belki alırım ama şu an etraf zaten ben çok çok az görüyorum. Siz mutlaka yani siz zaten göremiyorsunuz muhtemelen. Şimdi kanki buraya girilmez lan. O ağaçlara baksana kocaman, gösteremiyorum size ya. Oğlum buranın fotoğrafı arkadaşlar, şu an buranın bir fotoğrafını çektim. Şuraya koydum. Fotoğraftan ben onun brightness'ını açacağım ve göstereceğim size. Etrafın nasıl bir şey olduğunu görürsünüz. Hatta şu an bir çekelim. Kaç dakika oldu? Dur orada.
11. 36.
Tamam az daha konuşayım. Arkadaşlar etrafın fotoğrafını çektim. Zaten onu şimdi videoda görürsünüz.
Sanki orman çok büyük ya. He? Bak gimbal'ın şarjı falan da bitiyor. Bir daha yap aynısını. Basılı tut bırak. Mavi ışık yanacak sönecek bırak. Oldu. Bir daha yap. Ha. Arkadaşlar bence ormandan çıkalım. Çünkü kanki bir daha buraya sabah gelelim. Yarın sabah gelelim mi? Arkadaşlar istiyorsanız buraya yarın sabah geleceğim. Çünkü şu an gerçekten size bir şey çekemiyorum burada. Böyle aksiyonlu olsun, korkunç olsun diye gece geliyoruz ama gerçekten etrafı size gösteremiyorum. Şimdi dönelim. Bence kanki arabaya binelim, gidelim. Yarın sabah buradayım arkadaşlar. Tabi isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buraya söz sabah geleceğim ve size her tarafı çekeceğim arkadaşlar. En ince detayına kadar çekeceğim. Çünkü gece size burayı gösteremiyorum. Yani şu an gezmenin bir anlamı yok. O yüzden umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdaki videoyu izlemeye devam edin ve kanallarıma abone değilseniz mutlaka abone olun. Dediğim gibi buraya sabah gelmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay. Görüşürüz.